Zeki Bey, öncelikle hoş geldiniz. Bu kraliyet nişanı kimlere veriliyor, niçin veriliyor, ne zaman veriliyor? Bunun yanı sıra bugün siz de kraliyet nişanı aldınız. Bunun hakkında bize bilgi verebilir misiniz bize?
Tabii. Kraliyet nişanı aşağı yukarı bin sekiz yüzlü yıllardan bu, bu yana Hollanda'da gönüllü iş yapan, e, bu gönüllü işi en az e, bir sivil toplum örgütünde veyahut da herhangi bir kurumda en az yirmi beş yıl yapanlara, e, on iki yıl arka arkaya kesintisiz seçilmiş belediye meclis üyelerine e, verilen bir şey bu, nişan. Veyahut da e, Hollanda için çok iyi bir buluş yapmış bir, bir kişiye, e, Hollanda'nın şeyini, prestijini artıran herhangi bir çalışmaya verilen bir ödül bu. E, bana niçin verildi? Ben de on iki yıl kesintisiz e, kamu görevi yaptım. Seçilerek yaptım belediye meclis üyesi olarak. Onun için de bana da verildi. E, tabii ki çok sevindim. E, ayrıca e, belediye başkanı şöyle dedi. Yani eğer Rotterdam'ın güneyinde hangi taşın altında ne olduğunu bilmek istiyorsanız Zeki Baran'a sorun. O hiç kimseye ayrımcılık yapmadan e, herhangi bir e, renge, ırka, e, cinsel tercihe bakmadan herkese yardım eden bir insan. E, ayrıca e, kendisi bir misafir işçi anıtının oluşmasında katkı sağlayan bir insan. E, ve e, en son olarak da İstanbul'da beraber yaptığımız e, resmi ziyareti anlattı. Orada da e, benim Türk resmi görevlilerle Hollanda görevliler arasında nasıl bir köprü oluşturduğumu anlattı. Bence güzel bir konuşmaydı başkanın konuşması.
Peki bugün olarak verilmesi sizin için sürpriz miydi yoksa daha önceden mi bekliyordunuz?
Ee, yok ben şimdi şöyle, ben daha on iki yılımı daha önceden bitirmiştim.
Veyahut da bir beklentiniz var mıydı bu konuda? Evet.
Ee, verilmesini bekliyordum ama bugün beklemiyordum. Bugün benim için biraz sürpriz oldu, evet. Evet. Ee, ya şey yani burada bu, tabii bu ödül alınmasında e, sırf benim payım değil, aynı zamanda e, evdekilerin de payları büyük. E, bazen işte bu yaptığımız işlerden dolayı çocuklarımızı, eşimizi çok az gördüğümüz oluyor. E, ama tabii çok e, tatlı, e, aynı zamanda güzel bir, bir, bir olay. E, gönüllü hizmet vermek e, veya kamu hizmeti vermek, güzel şeyler yapmak, güzel şeyler. Ama tabii bu yalnız başına olmuyor. Evde evden şeyiniz, sırtınız sağlam olmazsa bu işler olmaz. Onun için burada tabii ki önce çocuklarıma ve eşime e, bana katlandıkları için teşekkür etmek istiyorum.
Peki biz de nişan için tekrardan tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Eyvallah.
Saygılar sunuyorum.
Bu kadar abi.